Şimdi bu gözlük sayesinde Gökçe ile Miray'ı kıyafetsiz olarak göreceğim. Hadi bakalım o zaman hemen şöyle gözlüğü takıyorum. <laughs> Şunlara bak ya. <laughs> Aa, çok komik gözüküyorlar gerçekten de.
<laughs> Öyle işte Miraycığım. Hı? Gürol merhaba. Sen bize bakıp neden gülüyorsun ki?
Ay bu gözlük ne Gürol ya? Çok çirkinsin.
<laughs> Ay karnıma ağrılar girdi gülmekten. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. <laughs> Ay, gerçekten de çok komiksiniz Gökçe ile Miray. <laughs> Çok komiksiniz, çok.
Akılsız mısın Gürol sen ya? Sen niye bize bakıp gülüyorsun ya? Ayrıca gerçekten Miray haklı. Gözlüğün çok çirkin be. Bu ne böyle?
Aynen öyle, sen neye gülüyorsun bakalım? Ayı mı oynuyor karşınızda?
Yani ayı oynasa bu kadar da komik olmazdı.
Hı?
<laughs> Çok komiksiniz ya, çok komiksiniz.
Ya yeter artık be, akılsız mısın? Ver şu gözlüğü.
Aa, hayır, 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 vermem, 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 vermem.
Ne gülüp duruyorsun? Gözlüğü ver. Ya ne oluyor? Bir şey var o gözlükte. Ver dedim. Gözlüğü ver diyorum sana.
Aa, aa, aa.
Aldım gözlüğü. Ne bu?
Aa, aa, kaçmam lazım, kaçmam lazım.
Hı? Niye kaçıyorsun ki sen? Ne var bu gözlükte? Bir bakmam gerekiyor. Şöyle bir takayım bakalım neler oluyor. Taktım. Miray bu halin de ne senin?
Aa, ne var ki kızım halimde ya? Şu gözlüğü takan garip garip konuşuyor.
Sen kıyafetlerini çıkartmışsın. Bir dakika ya. Gürol. Gürol, Gürol, Gürol. Demek sen 2 saattir bize bu yüzden gülüyordun.
Aa, aa, bakma, bakma bana, bana bakma Gökçe. Bana bakma, bana bakma. Aa, bana bakma.
Seni mahvedeceğim, tamam mı? Nasıl bu gözlüğü alırsın ya? Akılsız kafalı, seni polise şikayet edeyim de görsen gününü, tamam mı? Gözlüğüne el koysunlar senin.
Hayır etme etme Gökçe, lütfen yalvarırım ya. Sizi trollemek için aldım. Lütfen yalvarırım.
<laughs> Gürol çok komik ama. <laughs> Kırmızı donun var.
Ya bakmayın bana ya, bakma.
Miray, tamam sana anlatıyorum ne olduğunu, tamam mı? Bak şimdi bu gözlüğü takınca insanları kıyafetsiz görüyorsun.
Ne? Gerçekten mi? Demek ki bu Gürol bizi trollüyordu.
Evet, bizi trollüyormuş sabahtan beri, akılsız kafa. Peki ya herkesi mi böyle görüyoruz acaba? Bu çok garip. Bu arada seni şu anda kıyafetsiz olarak görüyorum. <laughs>
Ay Gökçe! Utandım.
Acaba Ahmet nasıl gözüküyor? Çok merak ediyorum. Ben bir Ahmet'e bakıp geleceğim.
Bakıp durma.
Tamam, sen o gözlüğü takmadan düşünseydin. Hadi ben Ahmet'in yanına gidiyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Ahmet, Ahmet kapıyı açar mısın Ahmet? Ahmet.
Ne var ya, bilgisayar oynuyorum Gökçe, git ya başımdan.
Ha? Bir dakika ya. Ha? Bu elmaslar da ne?
Ne elmasları ya? Ha? Ne elmaslarından bahsediyorsun? Bende elmas falan yok.
Aa, Ahmet içine elmas saklamış. <gasps> Miray, Ahmet'in içinde bir sürü elmas var.
Gerçekten mi? Ama göremiyorum ben. Doğru, sen de kıyafetsiz gördüğün için elinde sakladığı elmasları görebilirsin Gökçe.
Vay canına. <laughs> Ahmet'in donu çok komik. Şunun donuna bak. <laughs>
Ne gülüyorsun kızım ya? Sen beni sinir etmeye mi geldin Allah Allah?
Şey diyecektim Ahmet, senden borç para alabilir miyim? Yarın geri vereceğim. Param var mı?
Yok Gökçe ya, kusura bakma canım arkadaşım. Vallahi bende de olsa mutlaka verirdim biliyorsun. Ben de senden isteyecektim. Ekmek alacak param yok, Allah seni inandırsın.
Demek öyle. İyi tamam Ahmet, bakalım görüşürüz sonra.
Bu arada gözlüklerin aynı şuna benziyor. Bir saniye. İşte tam olarak buna benziyor.
Iy, aman çok komiksin ya.
Hadi hadi git, rahat bırakın beni. Hadi bay.
Ha, şuna bak Miray.
Gökçe ne oldu? Söyle söyle, merak ettim.
Dur bizi duymasın. Gel bakalım şuraya. Buraya saklanalım. Ahmet'i kıyafetsiz görüyorum ya. Kıyafetinin arkasında ellerine sakladığı bir sürü elmas vardı Miray.
Ne, ciddi misin? Ahmet o kadar elması nereden buldu ki peki?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Şöyle bir dışarı çıkalım bakalım.
Ha, saklan, saklan Miray, saklan Miray.
Oo, etrafa bakayım. Oo, kimse gözükmüyor. Artık gizli yerime girebilirim. Şöyle şuradan girelim bakalım. Hoppala.
Ha, gördün mü? Miray, sen de benim gördüğümü gördün mü? Gerçekten de. Ha, gizli yerine gördü. Aa, şimdi de çıktı. Bir saniye. Elmasları yok oldu galiba. Ha, ileri doğru gidiyor.
Sanırsam oraya bir yere sakladı Gökçe ama bu gizli geçitten senin haberin var mıydı?
Hayır, benim haberim yoktu. Hatta bana gerçekten de ne dedi biliyor musun? Param yok dedi. Borç bile vermedi. Gel bakalım şuraya, biz en iyisi bir bakalım şöyle. Bir dakika. Ha, tamam, açtım burayı. Hadi geliyorum. Ha? Burası da neresi be? Vay canına.
Vay canına!
Ha?
Şuna bak Gökçe, burası gizli bir oda, yaşam alanı gibi.
Vay canına. Demek burayı hep bizden saklamış. Aa, burada birkaç bir şey var. Burası boş. Bir de şuraya bakayım Miray. Burası da boş ya. Bu elmasları nereye sakladı acaba? <laughs> Bu arada var ya. <laughs> Var ya, hala çok komik gözüküyorsun Miray kıyafetsiz.
Ya kızım bana bakıp durma.
<laughs>
Hadi şu yeri bulalım. Bu paraları nereye saklamış olmalı?
Bilmiyorum nereye sakladı. Burada da çok lezzetli sandviçler var. Aa, şurada da bir sandık var. Miray bir saniye. Ha? Vay canına. Miray hemen sandığa koş. Sandığa bakmalısın. <gasps> Vay canına.
Aa, bu da ne? Gökçe şuna Ortada iki tane lüks araba var.
Vay canına ve bir sürü zümrüt ve elmasları var. Hatta altınları bile var. Hepsini al, hepsini al Miray, hepsini al.
Vay.
Oh, vay canına, zengin olduk.
Peki ya?
<laughs>
Ahmet bu paraları nereden buldu? Ona yoksa piyango falan mı çıktı?
Bilmiyorum her ne çıktı ama bize söylemiyor Miray. Vallahi biz bu paralarla zengin olduk. Hadi yürü gel şu arabalara yukarıda bakmaya gidelim. Koş koş bakalım. <laughs> Hadi kızım hadi çık şimdi Ahmet gelir. Ha, tamam.
Ah!
Ha, kapattım burayı. Hadi gel bakalım. İnanamıyorum. Gerçekten var ya bir sürü paramız oldu. Görüyor musun şu paraları?
Ay! Yaşasın yaşasın, çok zengin olduk. Hadi hadi şu arabalara bakalım Gökçe, merak ettim.
<laughs> Dur bekle hemen çıkartıyorum şimdi. Şöyle bir tanesi burada, bir tanesi burada. Al bakalım, bir tanesini sana veriyorum. Şöyle dene bakalım. Ben de bunu deneyeyim. Oo, vay canına. Bu araba çok güzel. Ha?
Kızım şuna bak, şuna sesine bak arabanın.
Vay canına, harika. Oo, arabanın sesine bak, çok güzelmiş.
Oo, işte bu.
Ben de denemek istiyorum. Gerçekten çok güzel gözüküyor. <laughs> Hemen şöyle binelim. Uf ya, kapısı bile çok güzel. Bu ne böyle? Bu çok güzel bir araba. İnanamıyorum. Geliyorum Miray, geliyorum. Uf, çok güzel be. Şu arabanın hızına bak. Hadi gel biraz şehirde tur atalım Miray. <laughs>
Aa, hadi gel Gökçe, piyasa yapalım azıcık piyasa.
Vay canına, piyasa yapalım gerçekten. Ay vallahi her şey çok güzel. Ha, Miray hey dur bakalım. Bir sorunumuz var. Arabadan in hemen. Ah, bunları Ahmet bizde görürse var ya bizi polise şikayet eder. Arabaları köşeye bir yere götürüp saklayalım kızım.
Bence de sonra arabaları unutunca da bunları var ya milyon milyon paralara satarız Gökçe.
Doğru söylüyorsun. Bin bin arabaya bakalım. Hadi bir an önce gidiyoruz. <laughs> Hadi gidelim bakalım. Önden git Miray. Geliyorum hemen arkandan. Vay canına be. Harika, gerçekten harika. Allah şuradan döneyim. Olamaz. Direğe çarptım. Ama bir şey olmaz. Zaten arabayı satacağız. Hoppala şuradan da gidelim.
Gökçe, Gökçe.
<laughs> Çok eğlenceli.
Şuraya kenara çekelim arabayı bence. Şuraya sağ tarafa. Burada bizi göremez.
Doğru söylüyorsun. Tamam çek sen gir içeri gir bakalım şöyle ağaçların oraya doğru. Hah, tamam ben de hemen şöyle şuradan geliyorum. Allah tamam buraya koydum. Buradan zaten bulamaz. Kapısını da kapatıyorum. Of be çok iyi oldu Miray. Görmez değil mi buradan?
Yok yok, bence de görmez. Zaten buralara nasıl gelecek? Artık arabası yok keriz Ahmet'in. <laughs>
Bir dakika ya Miray, aslında var ya bu sayede başkalarının da ne sakladığını öğrenebiliriz. Kerem komiserin yanına gidelim mi, ne dersin?
Bence de ama şu gözlüğü çıkart. İnsanlar görecek şimdi.
Doğru söylüyorsun. İyi tamam, hemen çıkartıyorum. Şöyle hemen çıkartıyorum bakalım, şuradan alalım. Attım. İşte bu, çıkarttım. Tamamdır Miraycığım, artık senin kıyafetlerini görüyorum. Bu harika. Ha? Bir saniye ya. Az önce arkamda birisi mi vardı Miray? Sen gördün mü?
Yo, kimseyi görmedim ben.
Ha, ama sanki vardı. Arkadaşlar siz gördünüz mü? Eğer gördüyseniz videoyu geri sarıp kim olduğunu yorumlarda bana söyler misiniz? Sanki biri vardı arkamda. Neyse hadi bakalım Kerem komiserin yanına gidelim bir an önce. <laughs> Yaşasın be, çok mutluyum. Zengin oldum, zengin. İşte geldik Kerem komiserin evine. Hadi gel bakalım Miray, kapısını çalıyorum. Kerem komiser, Kerem komiser merhaba Kerem komiser.
Oo, Gökçe hoş geldin. Geleceğinden haberim yoktu.
Bir şey söyleyecektim de ama beni bir saniye bekler misin? Hemen şu gözlüğü bir an önce takayım. Taktım. Şimdi bir bakayım bakalım. Ha? Kerem komiser? Aa, vay canına. Aa, olamaz, bu da neyin nesi? Miray, ne gördüğüme inanamayacaksın.
Hı, ne gördün söylesene.
Aa, yaklaş, araba var, araba var elinde. Aa, Kerem komisercim nasılsın diyecektim ben sana ya.
Hı.
İyi misin bakalım? Bu arada çok komik gözüküyorsun. <laughs>
Komik mi gözüküyorum? Sen kendine bak. O gözlüklerle aynı maymuna benziyorsun Gökçe. <laughs> Neyse neyse. Hadi benim işim gücüm var. Az sonra karakola gitmem lazım. Mesaim başlayacak. Hadi bye.
Bye bye Kerem komiser, bye. <laughs> Vay canına. Buraya gel, buraya gel, hemen hemen buraya gel bakalım Miray. Şimdi buradan çıkmasını bekleyeceğiz. Az sonra mesaisi varmış. Evden çıkınca da bir an önce evine gireceğiz. Bakalım Kerem komiser evinde neler saklıyor. Çünkü cebinde araba vardı, araba. <laughs> Şöyle bir bakalım.
Vay canına. Ben de çok merak ettim. Aa, çıktı çıktı Gökçe.
Ha, gerçekten çıktı. Bir dakika. <gasps> Yaşasın. Arabayı yanına almamış. Tamamdır. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Buradaki camı kıracağız ve gizlice eve gireceğiz. Bakalım neler saklıyor. Şurayı kırdım. Ya insan bir kırılmaz cam koyar. Böyle evine hırsız girer, hırsız.
<laughs> Harbiden ya, bu nasıl komiser, bu nasıl polis böyle?
Ha. <laughs> Ama evine girmeyi başardık be. Oley oley. <laughs> Miray ya, seni böyle görmek çok komik gerçekten.
Ya dalga geçme kızım benimle.
Aman aman iyi tamam. Hadi bakalım. Bir bakalım etrafta ne var. Hadi sen de bak Miray bakalım. Buralarda hiçbir şey gözükmüyor. Ya nereye sakladı bu arabayı? Ha?
Hmm.
Ah Miray, orada bir şey buldum. Gel gel buraya gel. Burada bir sandık var. Ha? <gasps> Vay canına. Burada polis arabası var.
Oha, bu da ne?
İnanamıyorum. Bir sürü silah var. Uf be, bu harika. Bu bir füze mi yoksa? Füzeleri bile var. Çok güzel hepsi. Allah, şunları merminin hepsini alayım bakalım. Oo, tamam, sen de şurada geri kalanları al. İnanamıyorum be. Vallahi her şey çok güzel. Şu silahlara bak. Hadi yürü bakalım. Bunları denemeye dışarı çıkalım. Aa, sonra gelirse falan yakalanmayalım. Tamam mı Miray?
Evet dikkatli olalım. Hadi hadi Gökçe, hızlı çık şuradan.
Tamam tamam, bekle. Bizi birisi Allah şöyle <laughs> camları tekrardan kırdım silahla. Hadi gel bakalım. Uhu, yaşasın. Nerede denesek? Arkada bir yerde deneyelim. Burada deneyebiliriz. Ne dersin bakalım?
Evet, burada silahlar deneyelim. Ne silahlar varmış Gökçe, merak ettim.
Tamam, şimdi hemen deniyorum. Önce bu varmış. Merak etme, şimdi buraya doğru bir sıkacağım bakalım. Of be, şuna bak. <gasps> Nasıl hasar veriyor.
Vay canına.
<laughs> Gerçekten çok iyi.
Çok iyi.
Bir de şunu deneyeyim, bu silahı. Vay be, efsane bu, efsane.
Oha!
Bir dakika.
Oho!
Uf, şuna bak.
Oha Gökçe! Ne yaptın?
<laughs> Cam falan kalmadı resmen. Efsane olmuş, efsane. Allah, bunun şarjörü bitti ama. Sen de denemek ister misin? Al bakalım. <laughs>
Tamam, ben de deneyeyim şöyle. Aa!
Uf be.
Oha, silaha bak ne kadar güçlü.
Bir dakika ya. Bir tane daha bir şey olacaktı. Ha? Vay canına. Bunu deneyeyim mi? Bu bir füze olmalı, görüyor musun?
Şuradaki ağaçlara ateş et bakalım Gökçe, ne olacak?
İyi tamam, deniyorum. 1, 2, 3 şöyle. Uf. Bu ne be böyle? Of.
Oha Gökçe, ağaçları yok ettin.
Bekle bekle, bir tane daha şarjör koyayım. Bir daha basıyorum bakalım. Üf be, bu nasıl güzel bir şey. İnanamıyorum. Kerem komiserde var ya, neler neler varmış. <laughs> Gel hadi arabaları denemeye gidelim, tamam mı?
<laughs>
Az önceki yere gidelim de arabaları deneyelim. Yaşasın. <laughs> İşte geldik, koyuyorum bakalım şöyle. Uf be, polis arabasına bak.
Oha!
<gasps> Vay canına be. Bir de şuna bir bakalım şöyle. Uf ya, bu ne böyle? Çok güzel.
Ha Gökçe!
Ha.
Aklıma bir fikir geldi. Eğer bunlarla şehirde dolaşırsak hiçbir polis bizi durdurmaz.
Doğru söylüyorsun. Bizi de polis zannederler. Yaşasın, zengin olduk. Hem efsane arabalarımız oldu, hem de bu gözlük sayesinde polis arabalarımız ve elbette ki bir sürü zümrüt ve elmasımız oldu. Arkadaşlar sizler de sessiz olun. Sakın yorumlara yazmayın. Valla bizi tutuklarlar. <laughs>